Kardeşim V S gel lan. Bot. Daha üç K'dan yok oğlum.
Ha, üç K D yok.
Beni yeneceğini mi düşünüyorsun?
Lan lan lan. yetmiş sekiz vurdum ya. Ah. İşte bu kadar. Yat aşağı. Şov yapacağım sana. Oy.
I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted.
Ay.
I'ma go ahead and finish all that I started.
Ay.
I'ma go ahead and get it all uncharted.
Oy. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, Hayax kendisine T D M'de kimsenin yenemediğini iddia ederek beni V S'ye çağırdı. Bakalım V S'miz nasıl geçecek. Güzel bir V S çıkacak umarım. Hayax.
Kardeşim V S gel lan. Bot. Daha üç K'dan yok oğlum.
Ha, üç K D yok.
Beni yeneceğini mi düşünüyorsun?
Bakalım T D M kralı olduğunu söylüyorum.
Adem'e bak Adem'e.
Kimse yenemiyormuş. İlk yaşatayım sana.
Yenemiyor tabii, gel. Adem'e baksana.
Tamam gel. M dört kaymasız kaymalı hangisi? Ben kaymasız oynayamıyorum.
Kaymasız gel yiyorsa. Ben kaymasız oynuyorum ama.
Ne yapacağız? O zaman ben kaymalı oynayayım, sen kaymasız oyna kabul ediyorsan.
Ben kay O zaman ilk beş dakika kaymasız, son beş dakika kaymalı.
Tamam.
Adamsan.
Tamam yapalım hadi. Bakalım kimse yenemiyormuş. İlk yaşatayım sana hadi.
Tamam hadi bakalım.
Evet, kendini T D M kralı sanan, kimsenin kimse daha önce yenmediğini söyleyen velet şimdi geldi, bakalım ne yapabileceğiz. Hadi bakalım. Genelde böyle çok büyük konuşanlar tırt çıkar da. Bakalım nasıl oynayacak. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de tümü yapın ki attığım videolardan anında haberdar olun. Bir şey daha söyleyeceğim. bin iki yüz abone doğru hızla ilerliyoruz. bin iki yüz ne ya? iki bin aboneye doğru. Hepinize teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. İlk beş dakika kayması, sonra kaymalı dedi. Bakalım ne olacak.
Team match, let's go.
Hadi bakalım, dur şöyle tümünü açayım da. Hop şöyle ilk sayı aldık.
The blue team has scored for the first time!
Yalnız var ya çok ince çatışıyoruz yemin ediyorum ya. Bakalım T D M'de kimse yenememiş onu bu zamana kadar. V S gel falan. Ama öl ya, öl. Oy! Yine çok ince, yine çok ince. iki sıfır yaptık durumu. Bakalım. T D M'de yeniliyormuş.
Hadi be.
Bot, botçuk.
Bot diyor ya. Bekle bekle, V S sonunu bekle. Bir de kaymasız oynayamıyorum ben.
Cover me!
Aradan vurmayı denedim. Aa. Hadi be, altmış yedi vuruyorum her seferinde ya. Her seferinde altmış yedi vuruyorum. Hasar yedi.
Enemy down!
Ee, oradan bir daha gösterirsen alırım kelleni. Oradan bir daha gösterilmez ki. Bak şimdi birazcık daha burada mermi doldurayım.
Reloading!
Bak kesin böyle mermi doldurduğum yerlerde duvar falan yapıyor deme ihtimali var. Hadi be, yüz, oha! yüz on altı vurdum, yüz on altı. Baba bak sağa geçti. Yemedi orada biraz hasar. Geldi. Biraz daha. Yedi orada.
Cover me!
Hadi be.
Botçuk.
Bot tutuyor ya. Bekle bekle, V S'nin sonunu bekle. Lan lan lan.
Dead!
Yalnız az daha öleceğim sandım ha. Allah'tan orada sprey denk getiremedi ha. Bu arada dört dört.
Reloading! Killed!
Kendisini T D M kralı sanan Ajax bakalım ne yapabilecek. Neredesin? Biraz yedi orada.
Cover me!
Geliyor. yetmiş sekiz vurdum ya. Sadece yetmiş sekiz vurdum. Evet, tümünden arada sırada bot falan diyor da. Sadece öne geçtiği zamanlar diyebiliyor.
Dead!
altı beş. İlk beş dakika kaymasız.
Reloading!
Bakalım şimdi de kaymalıya geçince göstereceğim ona.
Cover me!
Daha bir de kaymasız oynuyoruz. Aa,
I need a weapon.
altı altı. Bu arada çekişmeli gidiyor. Ha.
Enemy down!
Ama öyle düz gelirsen beyin ne yersin?
Hile.
Hile. Evet, hileyim ben. Ben hileyim. Volek var. Eğim var. Her şey var. Az be. Dürbün açmam hata ya. Çok gereksiz dürbün açıyorum bazen. O da çok çabuk ölmemi sağlıyor. Neredesin? Gel. Geldi.
No mercy!
Aha. Çok iyi. Ama orada nasıl vurduğumu anlamadım. Duvar arkası vurduğum gibi oldu da.
kırk üç vurdum sadece ya. Bekle, son beş dakikamız kaldı. Son bir dakika pardon. Bir dakika sonra kaymalıya geçeceğim, o zaman görüşeceğiz seninle. Hadi be. Çok çok yanlış bir çok yanlış çıktım ya. Hem havadayım zaten, niye
Nice shot!
Oy. Güzel güzel.
Reloading!
dokuz dokuz. Bakalım T-, kendini T D M kralı sanan velet gerçekten de T D M kralı mı yenebiliyor mu?
Cover me!
Daha önce kimsenin yenmediğini iddia etti.
Reloading!
Ben dedim ona gel ilk yaşa diye. Aa, sesi kastım ama dönemedim ya. Kaymasız da ona dokuz önde şu anda. Son yarım saat. Oo, çok iyi.
Expired! Cover me!
on beş saniye sonra kaymalıya geçerim. Farkı da açarım gibime geliyor. Hadi be. Neyse. Ben şöyle kaymaya geçeyim. Kaymasız da ilk beş dakika on bir on önde. Bir de ben kaymasız oynayamıyorum.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Aa, bir an kör oldum. Kör oldum ben. Bir an kör oldum, dur. Bekle, baga girme, bekle. Heh. Sakin ol.
Cover me!
Hayır. Şu an o da kaymaya geçti. yetmiş dört vurdum sadece ya. Şu an ortada sağa doğru geçti. Oy, o da çok yedi, ben de çok yedim. Hayır. Akrep vurdu bir de. Bir de akrep vurdu. Ama canı çok az. Hadi ama öl.
Reloading! No mercy!
Öl artık. Kaç tane vurdum. Bazen heyecanla garip şeyler yaşıyor. Durum on üç on iki. Geldi.
Killed!
on üç on üç. Hadi bakalım. Geldi burada. yüz beş. Canı yalnız bir. Böyle üflemelik canı kaldı. Hadi ya, şu kendini T D M veledi. T D M veledi. T D M kralı zanneden velede yenilmeyelim.
Cover me!
on sekiz mi vurdum sadece? Sadece on sekiz vurmak da başarı. on beş on üç.
Naz ya.
Expired!
Cidden öldü diye saldım.
Reloading!
Öldü diye saldım, ölmemiş. Bazen anlayamıyorum. Geldi.
Cover me! Clear!
Ya yat aşağı. Eğimi şey yaptım, oraya beklettim.
Reloading!
Aga be. Sadece otuz dokuz vurmak da var. Durum on altı on beş. Hadi hadi hadi. Geldi. Yerde olmasa avantaj sağladı onu ya. yedi.
Dead!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Cover me!
Bu arada cidden hep farklı bir, bir fark falan önde oluyor. Yakalamaya çalışıyor. Nasıl?
Target down!
Öl. Yemin ediyorum iki silah olmanın şeyini yaşadım.
Reloading! Cover me!
Faydasını yaşadım. Hadi. Geliyor. Vurdu biraz. İşte bu kadar.
Expired!
O
Reloading!
kaymasız da oynayamıyorum dedi ama kaymasız da e, kaymalı oynayamıyorum dedi ama kaymalı da güzel oynuyor.
Cover me! Nice shot!
Canı yani dedim ben az daha ölüyorum sandım da. Çık oradan. Canı bir.
Killing spree for the blue team!
Oo, yirmi on yedi.
The blue team is in the lead.
Sonlarda açıldık, sonlarda açıldık.
Reloading!
Hadi bakalım. Kendini T D M kralı sanıyor ya. Daha yenen yokmuş. Aa, mermi mermi.
Clear!
Onun da mermisi bitti. Son anda. yirmi bir on yedi. Gel bak gel. Alma alma. üç celeyi alma. Oo, ne oldu? Aa. Oy, son anda. Bir an ben buradan bir anda geriye ışınlandım. O nasıl oldu?
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi biraz beklemem gerekiyor. Ya da gel lan. Bak yine headshot yedi.
Expired!
yirmi üç on yedi.
Reloading!
Oldu, anladı herhalde yenemeyeceğini, saldı gibi biraz.
Neden hile açıyorsun kardeşim?
Ne oldu, ne oldu?
Hileyi kapa, hileyi, hileyi. Hileyi kapa.
Hileyi kapa.
Seni şikayet edeceğim.
Blue team victory.
Ağlama ağlama. Emir M dörtte yendik. Kendini T D M kralı sanıyor velet. Devam lobiye çekelim, ne diyecek? Kardeşim hani T D M kralıydın? Alo.
Geliyor mu?
Ses geliyor, ses geliyor. Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Hani T D M kralıydın ya?
Hile açtın.
Ben ne dedim, herhalde bayağı iyi oynuyor da kimse yenemiyor.
Senin hi- senin hilen M yirmi dörtte rövanş istiyorum, rövanş. Gel M yirmi dört.
Vay, M yirmi dört rövanş istiyorsun. Peki hile olduğumu nasıl anladın sen benim M dörtte?
Evet gel M
Ne, neye dayanarak hile olduğumu söylüyorsun?
Kaymalı'da mermi kaçırmıyorsun. Hep headshot vurdun. Hilesin.
Tamam öyle olalım bakalım.
Gel gel M, M, M yirmi dörtte hilen M yirmi dörtte hilen çalışmaz.
Tamam hile.
Gel M yirmi dörtte seni bir patates edeyim.
Tamam gel. Tamam gel bakayım. Daha yeni de öyle diyordun.
Tamam gel.
M yirmi dört gel.
Tamam.
Tamam.
M dörtte hile açtın. M yirmi dörtte açamazsın.
Tamam tamam he. Hadi geçelim madem M yirmi dörde, bir de orada tokatlayayım.
Tamam bekle. O da bulayım bekle.
Tamam hadi bekle. Bekliyorum. Şöyle. Bakalım kendini T D M kralı sanan velet ne yapabilecek? M yirmi dört geldi diyorsa. Bu arada arkadaşına kurdurmuş odayı. Tamam arkadaş da çıktı.
I need a weapon.
Team match, let's go.
Diyor hile diyor. T D M kralıymış güya. M yirmi dörtte hile açamazsın diyor. Bakalım gösterelim ona. Şov. Şov falan yapıyor. Oo. Hadi be. Aa, sıyırıyor dibinden.
Reloading!
Hayır öldük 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 öldük.
First point for the red team!
Şu tümünü açayım da. Tümünü açayım da. Ne yapıyorsun?
Expired!
Bir de şov yapıyor burada ya.
Cover me!
Hadi bakalım gel. Gel. M dörtte ağladı bakalım M yirmi dörtte. Ay. M yirmi dört M yirmi o bot diyor.
Bot. Bot.
Daha yine hile diye ağlayan şey şimdi bot diyor. üç bir.
Botçuk gel gel.
Dediği gibi M, M dörtte de, dedi iddialıyım diye M dördü kaybetti. Rövanş istedi M yirmi dört. Bakalım burada iddialıyım.
M yirmi dörtte kimse yenemedi beni gel.
Oy. M yirmi dörtte kimse yenememiş. Bakalım göreceğiz. Nasıl ölmedin ya?
Yat aşağı.
Kill!
Mouse dönmedi, cihaz dönmedi.
Ne diyor? Bir şeyler diyor ama anlamıyorum.
Reloading!
Ya bak sana şov, şov yapacağım sana.
Nice!
Oy.
Hile, hileyi kapa, hileyi kapa.
Her şeyde hile diyor ya. Hadi be.
Bot.
Ben de vurdum. Bir hile diyor, bir bot diyor. Ben bunu anlamış değilim ya. Ölünce hile oluyoruz, öldürünce bot oluyoruz. Hop. Ay hadi be. Abi sana sana şov yapacağım. Neredesin?
Arkana bak, arkana bot.
Oğlum V S sonunu bekle. M dörtte de öndeydin. Bot bot diyordun, sonrasında hile olduk. Ha. Ay. Şov falan yapıyor. Bir tane yedik. O da yedi.
Hayır.
Öyle artık. Ayağından vurdum.
Ya mermi değiştiriyordum ya.
Topuğundan vurdum, topuğundan. Topundan vurdum ha. Son anda denk geldi oradaki mermi.
No mercy!
Ay! Arkana bak arkana. Şovla öldürürüm seni. Güya var T D M kralı.
Nice shot!
Ya havada niye vuruyorsun? Hileyi kapa, hileyi.
Harbi ha. Öldürünce hile oluyoruz. Ölünce bot oluyoruz. Kardeşim o şovlarla anca ben vurabilirim seni.
Enemy down!
Bak bak bir de gülüyor ya. Ah. Buradayım burada. Lan. Aa. Yedi be. Yedi be. Lan hayaks. Hadi be.
Cover me!
Yat aşağı.
Killing spree for the blue team!
Ya bekle sen bekle.
Öyle aşağı yukarı yapıyor. Bekle bekle. Aa. Sana üç yüz altmış çekecektim, olmadı. Şov falan yapıyor ya. Bekle, mermi doldurmam lazım. Önüme çıkacak burada.
Gel gel el- gel gel yeneceğim seni, gel gel.
Ya. Dibinden sıyırdı.
Gel gel.
Target down!
Geldim. Buradayım.
Reloading!
M dört, M dörtte de aynısını diyordu. Kimse yenemedi. M yirmi dörtte de diyor. Bağlantısı koptu herhalde. Alo.
Alo. Tamam, devam et. Bağlantısı kopmuş herhalde. Ha, burada mısın? Burada mısın? Tamam, devam et. Ay. Hadi. Al sana üç yüz altmış. Hadi be, yapamadım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bekle, bekle, bir şekilde daha deneyeceğim, bekle. Ay, bir tane yedi. Yat aşağı, A V M falan çekiyor.
Nice shot!
Yaptığım gibi ama tek yemedi.
Dead!
Oy. Öf öf. Bir şey diyemiyor bak, sesi kesildi. Hadi. yedi bir.
O vuruş neydi ya?
De öyle hayran kalırsın.
Nice shot!
T D M kralıyım diyordu sabahtan beri. Al. Hop. Hadi be. Hadi iyisin ha. Artık hile falan dememeye başladı. Neredesin? Baba orada falan bekliyor ya. Ne yapıyorsun tepede?
No mercy! Cover me!
Değişik değişik yerlere çıkıyor ya. Hadi.
Nice shot! Reloading!
Sana yüz seksen derece dönüp vurdum.
Cover me!
Gel bakayım. Neredesin? Çık orada. Ay! Yedi bir tane. Hadi be, hadi be. Yedi bir tane ama. Bekle. Al sana üç yüz altmış. Ah, bir daha bir daha. Sen niye ateş etmiyorsun?
Reloading!
Bir şey diyeceğim, ne yapıyorsun? <laughs> He bak şu. Bir buraya böyle gidiyor. Bir buraya böyle gidiyor. Bir şeyler deniyor ama hop. Ay. Hadi be.
Bot.
Bot. Bot da olduk ya. Bir zamanlar hile dediği çocuğa bot diyor. Ay.
Clear!
Oy! Kardeşim bu vuruştan sonra oyunu silmen gerekebilir.
Cover me!
Bak şimdi geliyor. İyi izle. Bu vuruş oyun sildirir. Ah! Tek gelmedi mermi. Bak anca yılanlıyor ya abi. M yirmi dörtte kimse inemiyor diyor. T D M kralım diyor. Yata yata T D M kralı mı olmuş bu? Bak. Gel. Yedim bir. Yat aşağı şöyle on altı on dört.
Enemy down!
Lan ne oluyor? Tavuk falan açtı ya.
Nice shot!
Oy!
Reloading!
Abi neredesin? Aga be, yapamadım. Ama iki üç kez vurdum, o da yeter. Diyor. M dörtte T D M kralıyım, kimse yenemedi. M yirmi dörtte T D M kralıyım, bot. Ha. Al sana üç yüz altmış. Hadi be, yapamadım. Neredesin? Aa, yedi bir. Canı şu an çok az. Nasıl vuramadım ya? Kör oldum. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Yapma. Oy, tam kayarken güzel güzel. Abi lütfen bak şuradan çıksın. Bak lütfen düz çık. Nereden çıktı? Aha.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hadi be. Bak gene yere yattı ya. Çıldıracağım. Mermi mermi mermi. Aa. Hadi be. Helal lan, anca mermi bitince vurursun. on sekiz on altı.
Dead!
Blue team victory!
Kardeşim bu da bitiriş sayımdı.
Cover me!
M yirmi dörtte kimse inemiyor. M dörtte kimse inemiyor diyordu. Kendini T D M kralı zanneden velet. Oy oy. Ama çekişmeli maçtı be. Hayak ses geliyor mu?
Geliyor.
Alo.
Geliyor.
Kardeşim M yirmi dörtte de kimse yenemiyor diyordun.
Geliyor. Artık yenen çıktı.
Ha demek yenen çıktı.
<laughs> Özür dilerim.
Ama bu arada eline sağlık, güzel oynuyorsun ama.
Sen hiç güzel oynamadın. Sen hile yaptın. Hile açtın.
Zaten öyle oldu. Her öldürdüğümde hile dedin. Her, öld- her öldürdüğünde sen bana bot dedin.
Hilesin zaten. Hilesin zaten.
Tamam hileysem yani senin gözünde hile kadar iyi oynuyorsan bu benim için güzel bir şey.
Hile kadar oynamıyorsun. Hilesin hile.
Ha senin düşüncen öyle. Öyle artık lobilere girip ben T D M kralıyım, Her kimse beni yenemiyor diye gezemeyeceksin ama.
Em
Bir ünvanın daha elinden alınmış oldu.
ya yürü git arkadaşlıktan siliyorum ya. Hile yap anca. Anca hile yap. Yürü git. Yürü.
Bot işte ya. Daha yeni lobiye girdi. Ben T D M kralıyım. M yirmi dörtte, M dörtte kimse beni yenemiyor. Gel V S bot dedi. Sonra her öldüğünde de hile demeye başladı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Vi-, bu tarzda içeriklerin V S videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. iki bin abone doğru hızla ilerliyoruz. Aynı zamanda bildirimleri de tümü yaparsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.